Milli İstihbarat Akademisi İsrail siyasetindeki fanatik, şiddet yanlısı ideolojileri ve uygulamaları bir rapor haline getirdi. Rapora, rapora göre önemli bir başlık tabii bu. İşgalci anlayışın temel motivasyonu şu şekilde belirlendi. Vaat edilmiş toprak inancı efendim. altmış üç sayfalık bir rapordu. Bu İsrail Başbakanı Netanyahu'nun soykırıma giriştiğine dair bilgilere de geniş olarak yer verildi raporda.
Milli İstihbarat Akademisi İsrail'de radikal sağ raporu hazırladı. altmış üç sayfalık rapor akademinin sosyal medya hesabından yayınlandı. Milli İstihbarat Akademisi İsrail'in şiddet yanlısı ideoloji ve uygulamalarını rapor haline getirdi. Raporda yedi Ekim olaylarından daha önce İsrail'deki radikal sağ ve işgalci yerleşimciliğin İsrail siyasetinde nasıl hayat bulup geliştiği anlatılıyor. Rapora göre ülkedeki fanatik, şiddet yanlısı aşırı sağcı gruplar Gazze'nin işgal altında tutularak Gazze'lilerin sürülmesini ve bu toprakların yerleşime açılmasını savunuyor. İsrail'deki aşırı sağ siyasetle işgalci yerleşimciliğin örtüştüğü bildirilen raporda aşırı sağın temel motivasyonunun Ürdün Nehri'nden Akdeniz'e kadar olan bölgenin dini motivasyonlarla tamamen Yahudileştirilmesi olduğu belirtildi. bin dokuz yüz altmış yedi sonrasında dini motivasyonlarla Filistin topraklarında işgalci yerleşimler kuran aşırı sağcı Yahudi gruplar, İsrail tarafından bu bölgelerde askeri varlık göstermek için bahane olarak kullanıldı. İsrail'in güvenlik sağlama kapasitesinin yetersizliğine ve bu bölgelere yerleştirebileceği yeterli Yahudi nüfusa sahip olmamasına da dikkat çekilen raporda, Batı Şeria ve Gazze'nin ilhak edilerek doğrudan siyasal egemenlik alanına dahil edilmesinin imkansız olduğu vurgulandı. Raporun devamındaysa işgalci politikanın ciddi bir askeri ve finansal maliyeti olduğuna dikkat çekildi. Bu durumun İsrail'deki aşırı sağcı gruplarla önemli bir kısmını liberal, seküler İsraillilerin oluşturduğu üst düzey askeri kadrolar arasında ciddi bir gerilime neden olduğu da belirtildi. altmış üç sayfalık raporun sonunda İsrail Başbakanı Netanyahu'nun başını çektiği hükümetin açıktan soykırıma giriştiğine dair bilgilere geniş yer verildi.